Tut ki, tut ki sevdadandır elimizdeki bereket. Leylakların, gelinciklerin filizlenmesi, başakların dolgunlaşması, tut ki sevdadandır. Tut ki sevdadandır gülüşlerimiz, kıraç toprakların yeşermesi, bahar çiçeklerinin açması, delice koşuşan çocuklar, gökyüzündeki tatlı telaş, azat ettiğimiz sevdanın kanat sesleri, tut ki sevdadandır. Tut ki yanık bir türküdür saçların, yürek odunda yakılan, gönlümün bam telinde çalınan, parmaklarıma doladığım, zifirinde alev alan, tut ki bir türküdür saçların. Tut ki sevdadır zaman, kum taneleri arasında ayrışan vakit, iki yakasını bir araya getirip aşkta tutulu kalan zamandır. Tut ki sevdan zamandır. Tut ki sensin hayat, göğsümde çarpıp duran şey ile sensin. Avucumda tutuşan yangın, kirpiklerimde batmayan sabah, tut ki sensin. Tut ki sensin ey yar, tut ki bu sevdandır, tut ki sevdandır.